Evet arkadaşlar, şu an çok mutluyum çünkü ben 120 abone oldum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız canlarım benim. Cidden sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. İnşallah 1000 aboneyi de görürüz. Burada plaket yaptım kendime. Hepsi sizin sayenizde oldu. Sizi çok seviyorum. Hepsi sizin sayenizde ve burada eğleniyorum. Çok mutluyum. Sizi çok seviyorum. Ay. Sizin sayenizde burada oluyorum. YouTube'da. Beni takip ettiğiniz için çok sevindim. Hepsi sizin başarınız, benim başarım değil. Sizi çok seviyorum. Sizi bayağı çok seviyorum. Sizin sayenizde buralara kadar geldim. Sizin için her şeyi yaparım. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Öptüm.